Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ailenizin kuaförü Sinan Ergün ben. Sizlerle bu videoda çok sık görülen bir kafa derisi rahatsızlığını çalışacağız. Kepek nedir? Nasıl gider? Kepekten nasıl kurtulursunuz? Neden olur? Sebepleri nedir? Sonuçları nedir? Kendisi nedir? Ne varsa çalışacağız. Hazırsanız başlıyorum. Kepek başlı başına insanların yüzde altmış beşinin özellikle hayatında en az bir kere rast geldiği bir baş derisi rahatsızlığı. Aslında rahatsızlık demek için çok fazla e, küçük bir problem kepek. Çünkü kepeğin cilt sorunlarının dışında içeriden gelebilecek herhangi bir problemin dışa vurum yansıması da olabiliyor. Ya da çok fazla klorlu su kullanıyorsanız, yani bulunduğunuz şebekede çok fazla klorlu su varsa kepek oluşumunu etkiliyor. Çok sık şampuan değiştiriyorsanız, market şampuanı olarak görmüş olduğunuz şampuanın arasında çok fazla dolaşıyorsanız kepek oluşuyor. Çok fazla krem kullanıyorsanız ve kremi saç derinize yediriyorsanız kepek yine oluşuyor. Stres seviyeniz çok yüksek seviyelere çıktığı anda da kepek bir dışa vurum olarak ortaya çıkabilir. Çok fazla sıcak su kullanımı, yanlış ürün kullanımı, yanlış ilaç kullanımında da kepek yine ortaya çıkıyor. Yani kepek aslında hayatınızın bazı bölümlerinde sizlerle beraber olabiliyor. Çözümüne geçmeden önce şundan emin olacağız. Bu kepek dışarıdan yaptığınız, yani sizin yanlış, saçınızı yanlış kullanmanız ya da saçınıza yanlış bakım yapmanızdan dolayı mı oluştu ya da içeriden bir rahatsızlıktan dolayı mı oluştu? Önce buna dikkat etmek. Bunu bulabilmek için doktorunuza başvuruyorsunuz, bir kan testi yaptırıyorsunuz. Kan değerlerinize göre doktorunuz bu konuyla alakalı size yönlendirmede bulunacaktır. Ama hiçbir sağlık probleminiz yok fakat kepeğiniz devam ediyorsa işte burada bir takım önlemlerle onu temizleyebilir. Arada yaptığınız bakımlarla da bir daha gelmemesini sağlayabilirsiniz. Öncelikle kalitesiz şampuan demeyeyim, hadi demeyeyim. Market şampuanı kullanıyorsanız eğer, kullandığınız şampuan saçınıza iyi geldiği anda tekrar tekrar değiştirerek, işte spor salonunda başka kullanayım, arkadaşımda başka kullanayım, ailemin evinde başka kullanayım, kendi evimde başka kullanayım gibi bir durumunuz olmasın. Kullandığınız şampuanı aynı sıklıkta kullanmaya devam edin. Baş derinizi çok fazla kurutan şampuanları çok sık kullanmayın. Yani kepek şampuanı kullanıyorsanız kepek şampuanı tedavi içindir, sürekli kullanım için değildir. İşte dökülme önleyici bir şampuan kullanıyorsanız bu da tedavi içindir, sürekli kullanım için değildir. Bu gibi ürünleri arada günlük şampuanlarla değiştirmeniz gerekir. Arada dediğim tedavi süreci bittikten sonra günlük şampuanınıza döneceksiniz ve tekrar tedavi başlayacağınız zaman da yine kepek dökülme gibi veya yağ dengeleyici şampuanlar gibi ihtiyacınız olan şampuana geri dönebilirsiniz. Ama bunlar saç derisine direkt etki eden şampuanlar olduğu için sürekli kullanımı saç derisini kurutabilir. Burada profesyonel şampuanlardan ve profesyonel firmalardan yeterli desteği sağlayabilirsiniz. Kuaförünüze danışın. Danışman kuaför olarak geçen kuaför salonları bu konuda bilgiyle zaten firmalar tarafından yeteri kadar donatılıyor. Kan testini yaptırdınız. İçeriden herhangi bir problem yok. Sağlıklısınız. Fakat yine de kepeğiniz devam ediyor. Şampuanlarınızı kullanmaya başladınız. Evet. Yine bir düzene girdik. Hala devam ediyorsa kepekle alakalı probleminiz, haftada iki üç kere yapabileceğiniz doğal bir jel tarifi vereceğim şimdi. Öncelikle ilk maddemiz aloe vera. Aloe vera bitkisinin içerisindeki jeli çıkartıyoruz. Bir kaseye koyuyoruz. Daha sonra üzerine isterseniz Hindistan cevizi yağı, isterseniz ki bulabilirseniz saf kantaron yağı. iki üç damla da yağımızı yani aloe vera'nın içerisine ekliyoruz. Daha sonra lime limon var ya, misket limon dediğimiz, onun kabuğunu güzelce rendeliyoruz içine ve çok az deniz tuzu ekliyoruz. O biraz daha normal tuzdan daha büyük büyük e, parçalar halindedir. Deniz tuzunu ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz ve parmak uçlarımıza, bakın tırnaklarınızla değil, buna çok dikkat edin. Tırnaklarınızla saç derinizi kaşımayın kesinlikle. Veya herhangi metal veya tahta bir tarakla derinizi kaldırmayın. Nemli saça, nemlendirilmiş saça, nemlendirilmiş saç derisine bu jeli güzelce yediriyoruz. Parmak uçlarımızda en az on beş dakika masaj yapıyoruz. on beş dakika boyunca karıştırıyoruz. Ortalama yirmi dakika ile otuz dakika arasında saç derinize bekletiyoruz. Daha sonra güzelce durulayıp arındırıyoruz. Şampuan kullanabilirsiniz bundan sonra ya da arındırarak da çıkartabilirsiniz ama ben şampuan kullanmanızı tavsiye ederim. Bunu haftada iki üç kere yapmanız da saç derinizde ekstra bir temizliğe sebep olacaktır. Fakat sürekli değil. Maksimum iki ay. iki aydan sonra saç deriniz ekstra kurumaya başlayacağı için yavaş yavaş işte haftada üç kullanıyorsanız ikiye düşürüp daha sonra bire düşürüp yavaş yavaş bırakmanızı tavsiye ediyorum. Küçük bir ekleme yapacağım. Herhangi bir kepek şampuanla başladığınızı düşünün. Bu ilk başta kepeği inanılmaz derecede yükseltecektir. Ve daha sonra birden düşürecektir. Çünkü kepek şampuanlarının özelliği veya bu bakımın da aynı şekilde önce saç derinizde ne kadar bu kepekle alakalı durum varsa hepsini arındırmaktır. Yani hepsini kusturmaktır. Ondan sonra yavaş yavaş temizlemeye başlarlar. Aslında kepekten kurtulmak bir bakıma kolay. Bu adımları uygulayıp lütfen bana sonuçlarını Instagram adresim et Sinan Ergün üzerinden gönderin. Bu videonun sonunda sizlerden bir şey daha isteyeceğim. Bir sonraki videonun konusunu siz belirlemeye ne dersiniz? Aşağıdaki yorum bölümüne bir sonraki videonun konusunu yazın, biz de çekelim. Siz de sorularınıza cevap bulun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ailenizin kuaförü ben Sinan Ergün. Mutlu günler diliyorum.